Türkiye'ye geleli 2 ay oldu. Fark ettiğim en büyük şeylerden bir tanesi burada itibar denen mesele. Türkiye'de insanların maaşının belli bir kısmı itibara gidiyor. Çok garip bir şey. Amerika'da böyle bir durum yok. Ne demek istiyorum bundan? Mesela ben diyorum ki Türkiye'de yaşasam asla araba almam. Çünkü araba fiyatlarını biliyorum. Mantıklı bir yatırım değil. Gidip ev alacağın paraya araba alıyorsun ama evin olsa değer kaybetmeyecek. Evini kiraya vereceksin. Kiraya verdiğin parayla git taksiye bin. Kârda çıkarsın. Ama ne? Arabası olmayana kız vermeyiz falan filan. Böyle durumlar var. Veya bir mekana gidiyorsun. Millet seni arabana göre yargılıyor. Veya oturduğun zaman masaya her zaman şu olay vardır. Şak şak şak. 3 tane item. Telefon, araba anahtarı ve içtiğin sigara paketi. Yani ben sigara da içmiyorum ama bu üç iteme göre yargılanır insanlar. Yani bu çok saçma bir şey bence. Bilmiyorum neden Türkiye'de böyle bir durum var ama geldiğimden beri fark ettiğim şeylerden biri. Yani yeni iPhone çıkıyor mesela. Onun arkasındaki kamera stilini değiştiriyorlar ya. Yani adam mekanda o telefonla konuşurken illa o üç kameranın farklı oryantasyonlarıyla en yeni telefona sahip olduğunu belli edecek yani. Hani arkadaşı alırsa ama o alamazsa orada bir eziklik durumuna düşüyor. Ama onu da mı suçlamak lazım onu da bilmiyorum. Çünkü hani toplumun da böyle bir beklentisi var yani. Hani milleti bu şekilde de yargılıyor insanlar. Ama aslında kimsenin o kadar da umurunda değil. Yani böyle bir kısır döngü durumu var gibi. İnsanlar birbirini yargılıyor. Yargıladığı için de yapmak zorunda kalıyorlar falan. Saçma bence, yapmamak lazım. Ama fark ettiğim şeylerden biri bu.